Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Zillerden de bildirimlerden yararlanabilirsiniz. Eylül ayı falı teraziler. Eylül ayı falı diyecektim. Dilim dönmedi. Kusura bakmayın. Eylül ayı falındayız. Teraziler. 6. çakra baş melek Metatron. Parlama çakrası. Kendini sözle ifade etme çakrası. Maddi olarak yükselişe geçme çakrası teraziler. Yıldızlar kadar parlayacaksınız. Bu enerjiyle giriyorsunuz Eylül ayına. Evet. Eylül ayında ailesel faktörler var hayatınızda. Anne baba çocuk gibi birlikte vakit geçireceksiniz. Yeniden başlangıçlar yapma, ayrı olduğunuz insanla tekrar yeniden başlama, sevdiklerinizle vakit geçirme ve bolluk bereket karınca var. Bir yoldan bolluk bereket geliyor. Yalnız düşünceler çok karışmış. Bir konuda kararsızsınız. Böyle gözüküyor. Burada bir yunus balığınız var. O da çok büyük bir balık ve güzel olaylar yaşayacaksınız sevgili terazi erkeği. Maddi manevi ferahlık geliyor. Başınızda bir düşmanınız gözükse de yılan balığı olduğu için de kısmetinizin çok açık olduğunu ve istediklerinizi en kısa yoldan elde edeceksiniz sevgili teraziler. Bakalım neler var görelim. Açıkçası sizleri de seviyoruz. Sevgi meleği, sevgi dolu bir Eylül ayı olacak. Sevdiklerinizle beraber sevdiklerinizden sevgi alarak güzel bir sevgi ayı olacak. Sevgi enerjisi hakim olacak Eylül ayı boyunca. Şımarıklık, hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar, bereketin ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al dedi. Size böyle söyledi evrenin mesajı. İmkansıza güven dedi burada. Ve tutku. Tutku enerjinin ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğin onu büyüle. Kırmızı giyip kırmızı ruj sürecek kadınlar. Tatlı dilli olup sevdiğinizi güldürerek, şikayet etmeyerek, iltifat ederek, ne olursa olsun kabule geçerek onu güldürmeniz sizi de mutlu kılacak sevgili teraziler. Su onlusu geldi. Mutlu bir aile hayatı, duygusal maddi ihtiyaçların karşılanıyor. Güvenilir ilişkiler dedi. Burada da kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç dedi meleklerin kartları ve güzel fırsatlarla Eylül ayı dolu dolu geçecek sizin için. Maddi manevi mutlu olduğunuz bir ay olacak. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, sevgide kalın.